Herkese merhaba, ben, ben İmran. Bugün sizinle yeni bir oyuna başlıyoruz. Oyunun adı Brawl Stars. Herkes biliyordur umarım. Evet, başlıyoruz. Ben bu hesabımı yeni açtım. Eski hesabımda çok şey vardı ama orada video çekemedim. Ama bu hesabım açık. Evet, biz oyuna başlayalım. Gördüğünüz gibi karakterlerim çok az daha. Daha dört tane karakterim var. Ben çok süredir yoktum Brawl Stars'ta. Yani bir yıl falan olmuştur. Çok karakter çıkmış. elli dört tane olmuş. Ben varken kırk tane falandı. Aynen bir yıl önce kırk tane falandı ama şimdi elli dört tane olmuş. Çok iyi. Ben en sevdiğim karakter buradan şey oldu ya. Adı neydi? Meg miydi? Heh, Meg. Aynen bu karakteri ben çok sevdim arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Ultisi de güzel. Aynen ben bu karakteri çok sevdim. Yani inşallah çıkar. Evet. Ücretsiz hediye veriyor. Aa, bir şey diyeceğim. Şu teklif çok güzel değil mi ya? Şu teklif çok güzel. Aa. Ah. İki tane mega kutu veriyor. Ay çok iyi. Çok heyecanlandım. Haydi. Arkadaşlar ne geliyor? Hadi altı yazsın ya da yedi yazsın, sekiz yazsın. Ama karakter çıksın. Haydi. dört yazdım mı? Ne? dört yazıyor mu? Lan nasıl olur? Allah kahretsin, nasıl olur lan? İkincisi haydi. Haydi bundan çık. Çıksın. Çıktı mı arkadaşlar? Ya tüh, çıkmadı ya. Aha, yeniyor. Ne geldi? Poco geldi. Ben burada gözümü kapatıyorum. Güzel bir şey gelir diyorum ama burada Poco geliyor. Valla çok heyecanlanmıştım ama. Tüh. Ama ücretsiz bir tane daha şey var. Ha, Colt için şey. Tamam. Bunu da alıyoruz. Keşke yirmi dokuz elmasım olsaydı ya. Ender savaşçıyı bitirirdim. Kaç tane ender kaldı? Bir dakika ya. Bitirir miydim? Kaç tane ender? İki tane aynen. İki tane. Ben zaten ender sevmiyorum ya. Boş ver. Poco. Poco'yu da sevmiyorum. Çok az hasar veriyor.
Sorry, noob.
Arkadaşlar şu çocuğun saçları bana benziyor. Harbiden diyorum. Benim saçlarım kırmızı değildi. Ama bana benziyor. Ee, bir gün beni görürseniz, yani görürsünüz benzediğini. Ben şu çocuğa biraz benziyorum. Bu arada kanalı büyütmemiz lazım arkadaşlar. Lütfen abone olun. Like falan atın. Yani bu kadar uğraşıyorum sizin için. Hadi oyuna başlayalım biz. Şöyle tek hesaplaşma tabii. Evet, oyna. Oyuna başladık arkadaşlar. Şöyle sesini kapatayım arkadaşlar. Ya da boş ver. Şöyle biz kendi işimize bakalım. Onlar bizi ilgilendirmez. Ah senin. Aha tamam güzel. Ama Rosa geliyor. Benim daha çok var. Öldürürüm ki bunu. Gel gel. Bak bak bak. Hareketlere bak, korktu. Gel gel, bunu da öldürürüm. Aa, bende üç tane oldu. Arkadaşlar ben çok iyiyim ya. Aha burada birisi var. Colt. Colt'un üstüne atlıyoruz. Uy, tam tam isabet. Çok güzel atladım. Bak şuradaki El Primo'yu da öldüreyim. Oğlum sana hayırdır? Ben de atlayabilirim. Şöyle. Birinciliği aldık. Ben bu oyunda iyi oynuyorum. Yani bayağı güzel oynuyorum. Ama işte hesabımı kaybettim. Nasıl oldu? Çaldılar. Bilmiyorum nasıl oldu. Kaybettim. O hesabım bilgisayardaydı. Arkadaşlar şu an şey farkındaysanız telefonda oynuyorum. Aynen şu an telefonda oynuyorum. Mikrofon falan da yok. Önceden bilgisayarda oynardım. Ama kanalım yoktu. Şu an kanalım var. Evet bir daha girelim ama farklı karakterle girelim. Ee, hangi karakteri alsam? Şu yakışıklı alayım ya. Ben bunun adını yakışıklı koydum. Her video girdiğimde artık tanışırsınız. Evet başladı maç. Herkes bana saldırmayı düşünüyor. <laughs> Arkadaşlar benim en sevdiğim sayı sekiz olduğu için adımı sekiz İmran sekiz koydum. Nasıl ama güzel mi? Aha tekte öldürdük. Yaklaşma yaklaşma. Aa, çok az canım kaldı. Çok az kaldı. Ama yendim tabii.
Tabii yenerim oğlum, ben kimim? Evet. Açılmadı. Bir daha deniyoruz. Tamam, açıldı. Bak şurada birisi var. Oğlum gelsene. Gelmiyor ya. Lan. Tamam. Teki tek mi kaldık? Hesaplaşma. Senle bir hesaplaşalım. Gel hele gel gel. Bu arada ben Karadenizce biliyorum arkadaşlar. Gel gel hesaplaşalım. Aha değmedi hiçbiri. Hiçbiri değmedi ha. Aa canım. Canım az. Hayır, onun canı daha az. Ya tüh ya. Sona kalmıştım. altı yüz canı kalmış onun da. sekiz aldım. Bir şey olmaz ya, güzel. Lan yakışıklı, sen nasıl kazanamazsın? Oha. Güzel. Şimdi sandık açacağız galiba. Kutu mu açacağız? Aynen, kutu açacağız. Kutu açıyoruz. Başladık. Evet. üç yazdı. Bundan bir şey çıkmayacak diye düşünüyorum. Aslında bunu daha dört yazmaz ki yani. dört yazmaz ki. Bakın arkadaşlar, ben şunu sevmedim. Şu karakter nedense sevmedim. Ama alırım diye düşünüyorum. Belki para yatırırım. Alırım ama sevmedim. Öncekilerden hepsini almıştım. Şimdi neden para yatırmıyorum? Çünkü şimdi baştan oynamak istiyorum. Yani baştan nasıl oynanır? Yani hepsini bilmek istiyorum. Nasıl kulüp kurulur? Arkadaş nasıl yapılır? İşte hepsini şu an öğrenmek istiyorum. O yüzden baştan başladım. Ve siz, sizlerle birlikte karakterlerin hepsini alacağız. Kupa yolundan da daha çok uzağa gideceğiz inşallah. O yüzden ben şey baştan başladığım için biraz şey olacak. Tamam. Arkadaşlar bir maç daha mı yapsak? Aynen, bir maç daha yapalım. Haydi. Bir maç daha yapalım. Ama bu sefer de farklı karakterle yapalım. Bu sefer yeni aldığımız Poco olsun. Seç. Oyna. Haydi bakalım. Poco. Ben de eskiden otuz sekiz tane karakter vardı. O zamanlar tabii kırk tane karakterdi. kırk iki mi öyleydi. Ben de sadece şey yoktu. Spike yoktu. Bir de Leon yoktu. Bunlar yoktu. Lan niye bu kadar zor oldu lan bu? Ya Poco bu arada çok yavaş ya. Lan girdim nereye?
Orası pusu olabilir mi? Mesela şuraya birisi saklanabilir mi şuraya? Herhalde. Aa, bak El Primo çıktı. Hayır, hayır. Bak öleceğim ha. Kesinlikle öleceğim. Evet, kendime can geldim. Gel gel. Gel oğlum gel. Ben sana ne dedim? Burası Karadeniz. Seni Karadeniz'e gömerim. Arkadaşlar bu arada ben videolarımı yirmi dakikadan fazla yap yapmıyorum. Neden bilmiyorum. yirmi dakikadan fazla yapmıyorum. Ne bileyim, uzak sürmesin diye. Ne isterseniz yapabilirim. Siz yorumlara yazın en iyisi hangi oyunları oynayacağımı. Hangi oyunları oynayacağımı ben bilemiyorum. Karar veremiyorum. Siz yazın o yüzden. İstediğiniz oyunu indiririm. Oynarım. Tabii ben oyun oyun kanalıyım. Evet arkadaşlar, iki insan kaldığında öldük. Tabii koltuğu da öldürdük. yedi aldık. Önceki sefer sekiz almıştık ama bu sefer yedi. Güzel. Arkadaşlar siz yazın en iyisi ya. Bakın şunu da alalım. Siz yazın en iyisi yorumlara. Daha önce video atmıştım zaten. Evet. üç tane videom var. Arkadaşlar siz yorumlara yazarsanız artık hangi oyun oynayacağımı oynayacağımı. Şu an ben videoyu kapatıyorum. Ve Brawl Stars'ın ikincisi de gelir herhalde. Yani gelir. Ee, gelir. Siz yazarsınız, ben her oyunu indiririm. İstediğiniz oyunu oynarım. Yani incelerim. Her, hepsini yaparım. Siz yeter ki yazın, like atın, abone olun, yorum yapın. Arkadaşlar herkes görüşürüz. Herkese iyi günler. Görüşürüz.